İsmet Paşa'nın bindiği treni Eskişehir'de beklettiler. Mustafa Kemal de İzmir'den geldi. Eskişehir'de ona mülaki oldu. Orada olup biteni konuştular Ankara'ya kadar. Ona dedi ki sakın konferansın hilafet meselesinden inkıta uğradığını söyleme. Hazır Musul için ısrarlıydık ya, Musul meselesi olan dolayısıyla bozuldu. İngilizler Musul'u vermek istemediler. Biz de vazgeçmek istemedik. Bundan dolayı konferans kesintiye uğradı. Meclise geldiler. Gizli celse yaptılar. Gizli celsede hiç hilafet konuşulmadı. Şimdi zabıtlar yayınlandı ortada. Musul verirdin, vermezdin, verirdin, vermezdin. Tamam. Mustafa Kemal Konya'ya bir seyahat tertip etti. Konya'da bir basın toplantısı yaptı. Basın gazeteciler dedi ki bir yere duyuruyor. Meclisteki muhalifler, yani ikinci gruplar öyle azıttılar ki biz Musul'u vermeyiz. Gerekiyorsa Musul için İngilizlerle harp ederiz diyorlar. Onlara dedim ki bu görüşünüz yanlıştır. Ordu yorgundur. Biz İngilizlerle harp edemeyiz. Gerekirse Musul'u vereceğiz. Sulh olacak. İngilizler sordu ne oluyor? Dedi ki siz bizden hilafeti yıkmamızı istiyorsunuz. Bu meclis hilafeti yıkmaz. Yarısı hoca. Siz bizi usulü dairesinde çağırın gene. Muahede imzalansın. Bekleyin. Biz hilafeti yıkmadığımız takdirde tasdik etmezsiniz. Bu da Sevr gibi teklif olarak kalır. Bunun üzerine tekrar çağırdılar. Hilafet hiç konuşulmadan, hatta patrikhane bile o kadar konuşulmuşken hiçbir karar alınmadan muahede bitirildi geldi. Ama bu esnada Ali Şükrü vakası oldu. Ali Şükrü vakasından dolayı meclis isyan haline gelince Mustafa Kemal tuzağı evvelden hazırlamıştı. O tuzak şuydu. Birinci merhale Nisab-ı Müzakere Kanunu'ydu. Size öyle bir öz anlatıyorum ki 500 tane kitap okusanız bu özü yakalayamazsınız. Ben bunu bulmaca çözer gibi çözdüm. Nisab-ı Müzakere Kanunu. O ne demek? Meclis 430 küsürdür. Ölen kalan gelmeyen falan 400 diyelim.
Diyor ki birçok milletvekilleri kimi isyan bastırmaya gitmiş, kimi cephede harp ediyor. Ekseriyet olamıyoruz, kanun çıkmıyor. Bir kanun teklif ediyor. <coughs> Meclisin muktesep adedinin yarıdan bir fazlasıyla meclis toplansın. Yani 400 diyelim mebus, 201 kişi oldu mu meclis toplansın. Muktesep azanın yarıdan bir fazlasıyla toplanan meclis, toplananların yarıdan bir fazlasıyla kanun çıkarsın. Buna nisab müzakere kanunu diyorlar. Herkes bunu hüsniyetle karşıladı. Çünkü hocalar vaaza gidiyor cepheye, öbürü kumandanlar mebus cephede. Ekseriyet olamıyoruz. Olsun böyle olsun. Bu demek ki 101 kişiyle kanun çıkaracak. Yani asgarisi 201 kişi oldu mu toplanacak. 201'in 101'i bir şeye evet dedi mi çıkacak. Dörtte birle çeyrekle bak oyuna. Hocalar asker iyi savaşmıyor. Bir heyet yapın, bazı nasihate gidin. 15-20 kişi gruplar halinde hocalar cepheye sürdükten sonra bir kanun daha çıkardı. Bu sefer kanun çıkarmak kolaylaştı kendi adamları. 201, 101'e indi. O kanun da şu: Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti'ni, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni adını koymadan, adını telaffuz etmeden parti yaptı. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu adıyla kurdu bunu. Bu partidir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'nu teşkil eden kanuna bir madde koydu. Meclisin vazifesi bittiğine kanaat getirdiği takdirde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu Heyeti İdariyesi meclisi fesheder. Meclisi fesih selahiyetini meclisin elinden aldı. Kendi güdümündeki bir partinin veya parti benzeri bir teşekkülün idare heyetine verdi. Ali Şükrü vakası üzerine baktı ki Galeyan Umumi öldüren Topal Osman, Topal Osman onun fahri muhafızı, iş ona dayanıyor. Hemen Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk grubunu kurdu, topladı, meclisi feshetti. Meclisi feshetti. Milletvekilleri seçim için seçim mıntakaları dağıttı. Ankara'daki galeyanı yatıştırmak için.
1 Nisan'da, bu 30 Mart'ta oldu. 1 Nisan'da istasyondaki şimdi müze olan evine çekildi. O zaman Halk Fırkası adıyla, Cumhuriyeti sonra ekledi. Halk Fırkası adıyla bir parti kurdu. Halk Fırkası nizamnamesinin başına namzetleri, mebus namzetlerini reis-i umumi tayin eder yazdı. Bu metin elimizdedir. Yani parti başkanı adayları kendi tespit ediyor. İkinci mecliste harcayamadığı Karabekir gibi, Cebesoy gibi birkaç kişiyi muhafaza ederek muhafazakarları tasfiye eden bir seçim yaptı. Bir tek adam Kadir Beyoğlu Zeki Bey müstakil o meclise girdi. Bu mecliste hilafetin ilgasını temin etti. Kadir Beyoğlu Zeki Bey muhalif kaldı. 3 Mart 1924 hilafeti ilga etti. Bakın, 23 Temmuz 1923'te Lozan imzalandı. Temmuz'dan bir hafta var. Saymayalım. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart başı. Mart'ın 4'ü. Bir haftada oradan var 11'i. Demek ki 7,5 ay sonra hilafeti yıktı. Bizimkiler gelir gelmez Lozan'ı tasdik ettiler. İngilizler ne zaman tasdik ettiler biliyor musunuz? Zabıtlar elimde. 4 Mart 1924'te hilafet yıkıldı. İngiliz parlamentosu 7,5 ay sonra 6 Mart'ta Lozan'ı müzakere ve kabul etti. Bunun manası nedir? Sözlerinde durdular, hilafeti yıktılar. Şimdi tasdik ederiz. Hiçbir devlet imzaladığı bir muahedeyi meclise kabul için 7,5 ay beklemez. Bu pazarlığın icabıdır. Demek oluyor ki o arkadaş sana diyor ki halife olabilmek istemiş de olamamış. Olabilse olacaktı. İngiliz bırakmadı. Baktı ki halife olmak kadar hilafeti yıkmak da bana itibar sağlar dünyada. Fethullah nasıl gavurların alkışlarından haz ediyor ya. O bilmem hangi dergi kapak yapıyor bilmem ne, bende 10 tane var. Dünyada kral o. Mustafa Kemal de böyle umdu. Umdu o. Velet alinam. Daha fazlasını söyleyemem.
Demek ki olabilse olacakmış. İngiliz bırakmadı. Çünkü İslam dünyası başsız kalırsa İngiliz emperyalizmine amade hale gelecektir. Bunlar tabii benim bu anlattığım kadar değil. Ben size yani bir fidan vermiyorum da fidanın tohumunu veriyorum. Siz bunu dikin de büyütün diye. Beyniniz mümbit bir tarla olsun da bu tohumu çınarlaştırsın inşallah.